Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Love oyunu oynayacağız. Yani şimdi başlayalım. Daha başlamadık.
Cheeseburger. Mmm, cheeseburger.
Yani. Yuh! Ulan neydi? Nobody mı? Ne yazıyorsun ki? Başlayalım. Lütfen başlayınız. Lütfen başlayınız. Abi başlasın. Heh. En üste çıkacağım ben. Hopa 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 hopa. Abi ben sıkıştım. Abi beni itme. Heh. Evde varmış. Buraya birisi gitti mi yalnız o eve?
Cookies got the race you.
Yani eve birisi gitti mi? Yani eve birisi gittiyse yandık. Yani abi biz şu an yanıyoruz. Anneciğim. Oh. Lan ne içiyorsunuz? Selamünaleyküm Kazım Usta. Kazım Usta'mış. Arkadaşlar burada like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın lütfen. Ay. Ödüm koptu. Şundan almak istiyorum. Okey. Niye almıyor acaba? Ay. Hadi. Aha trenli yer. E C P. E C. Abi ilerle, ilerle. Biz böyle bacaklarımızla mı gideceğiz ya? Bir de lav geliyor bak lav.
iPhone şarj aletini verin.
Arkadaşlar ya.
Burada.
Bir de lav gidiyor. Ağlayacağım arkadaşlar.
Seninki ayakkabıları
Bir zamanda ağlayacağım. Yani. O bölüm çok zor zaten. O bölüm zaten çok zordu. Anladın mı? Bakın arkadaşlar like atın yani. Yani like atın diyor. Lütfen like atın. Lütfen. Şimdi oluyor? Hangisi hangisi hangisi? Şundan alacağım ben. Aldım.
Ne oldu? Roblox. Yere çiz. Şimdi bir tane daha koyalım. Ne koyalım? Abi oyun bağlandı. Neyse bunu bırakalım. Abi oyun başladı. Lütfen bırak şunu. Abi istemiyorum. Abi istemiyorum. Şunu elinden bırakır mısın? İstemiyorum. Oh. Neymiş bu ya? Çık. Bekliyoruz. Oh. Sonunda. Şunu bırakır mısın lütfen? Roblox yazısını çok sevdik. Bekle. Heh. Son anda be. Mükemmelmiş de be. Yuh. Parkur mu? Parkur değilmiş. Hadi. Şimdi arkadaşlar. Yukarı herkes hardır hardır koşuyor. Ben de koşuyorum. Şurada önümde tam. Bir de merdiven kaldı başımıza. Ha burası ters yolmuş. Abi lav çıktı zaten. Lütfen bana ters yol deme. Abi ben yüzüyorum şu an lavda. Bay bay. Ha, ölmem mi lazım illa? Hep ölüyorum zaten hep. Bir kere ölmesem şaşarım ha. Bir kere ölmesem şaşarım. Neyse. Hmm, chest görüyoruz. Hmm, chest görüyoruz. Daha kolay. Putu. Ben çıkarım oğlum.
Abi bir beni salın be. Öf. Yok, herkes dalmış. Onun yerine şuraya çıkın be. Yani. Herkes ayı gibi oraya çıkmış ha. Baksana. Buraya çık daha iyi.
Çobanlıkla yaramaz ya dediğin şey.
Arkadaşlar yani. Yani arkadaşlar. Buraya çıktı işte bak. Burası bomboş. Bakın ben çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allah. Hay, ölmek istemiyorum daha, anladınız mı? Arkadaşlar vallahi ben ölmek istemiyorum bir daha ya. Zaten çok öldüm.
Ya bir sene oldu mu?
Daha ölmek istemiyorum.
Ne çabuk geçti.
Size arkadaşlar bay bay diyerek videoyu kapatıyorum. Bay bay.
Ee, nasıl kutluyoruz bakalım?